Merhabalar arkadaşlar. Bugün sınıflandırma ile ilgili bir soru çözeceğiz. Öğrencilerin yapamadığı. Aşağıda bir aileye ait soy ağacı verilmiştir. Bu canlılardan hangi ikisi arasında yapılan doku naklinin daha çok başarılı olması beklenir? Şimdi doku naklinin başarılı olması için yakın akraba olmasına bakacağız ki daha çok başarılı olsun. 1 ile 2. Bunlar evlenmişler. Yakın akraba mı? Hayır arkadaşlar. Gitti. 4 ile 6. 4 dün kardeşi evlenmiş. Kardeşinin eşi bu. 4 ile 6 akraba değil. Gitti. 5 ile 6'ya bakın. 5 ile 6 evlenmiş. Bunlar da yakın akraba değil. Yakın akraba olsaydı şöyle zaten çift çizgi çizerlerdi. 7 ile 8'e bakın. Bakın 5 ve 6'nın iki çocuğu var. İki kız çocuğu. 7 ve 8 yakın akrabadır. Çünkü niye? Bunlar kardeşler arkadaşlar. Bu nedenle doku nakli de daha başarılı olur. 3 ile 9'a bakalım. Şimdi 3'ün kız kardeşi evlenmiş arkadaşlar. Onun da bir çocuğu, yani 3'ün yeğeni bu. Bu da akraba ama 7 ile 8 daha yakın oldukları için daha çok başarılı olur doku naklinde. Cevabımız Diyarbakır.